Mustafa Kemal seslense. Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından sesleniyorum size. Ben Mustafa Kemal'im. Ben Mustafa Kemal'im. Büyük büyük denizlerim vardır benim. Hürriyeti içmiş dalgalarım. Hürriyetle kabarmış dalgalarım vardır benim. Ulusumun yarınında sevincim, ben Mustafa Kemal'im. Karanlığı deler gözlerim, dalgalara binip gelmiş kahraman, gökçe gözlerine türküler yaktığımız, hani bir güneş doğmuştu ya Samsun'dan, işte benim, ben Mustafa Kemal. Ölmek yaşamaktır vatan uğrunda deyip öyle girdim savaşa, komut verdim, şahlandı cümle vatan. Boğdum kör talihi zindanında, bahtı gülen anaları yurdumun, gökleri, dağları, denizleri, yarınları güvenip de uyuduğum, aslan yeleli ışığı sınırlarımın Mehmetleri. Tutun ellerinden yüreklerinizin sevgilerinizle beni yıkayın. Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından gelir sesim. Sevdiğim bir tanem, Türkiye'lim, sen var oldukça ben Mustafa Kemal'im.